Bu sahne ilk bakışta sıradan görünebilir ama çizgi romanın dönemsel gerçekliği açısından çok ilginç bir detay barındırıyor. Kriko. Özellikle bir western, Vahşi Batı hikayesinde böyle bir aletin adıyla anılması dikkat çekici. Şimdi bu sahne üzerinden gelin tarihsel bir çerçeve kuralım. Kriko ağırlık kaldırmaya yarayan mekanik bir alettir. Genellikle araçların tekerlek değişimi için kullanılsa da geçmişte arabaların, yüklerin ve büyük makinelerin kaldırılması için de yaygın şekilde kullanılmıştır. Temel kaldıraç prensiplerine dayanan ilkel kriko türleri Orta Çağ'dan itibaren çeşitli makine sistemlerinde vardı. Ancak modern anlamda mekanik krikonun icadı 19. yüzyılın ortalarına dayanır. 1851 yılında Richard Dudgeon hidrolik krikoyu icat etti. Bu sistem daha yüksek tonaj kaldırabiliyor ve daha az insan gücüyle çalışabiliyordu. Mekanik vidalı krikolar ise 1800'lerin ikinci yarısında yaygınlaştı. Western çizgi romanları genellikle 1860-1890 döneminde geçer. Bu dönemde atlı arabalar, kovboylar, posta arabaları vesaire var ama bu araçların da arızalanması ya da teker değiştirmesi gerekebilir. O dönemde ilkel vidalı krikolar veya kaldıraç sistemleri kullanılmaktaydı. Dolayısıyla hikayedeki kriko kullanımı teknik olarak doğru sayılabilir. Hikayede geçen "babam ileri görüşlüydü, kahve yerine kriko almıştı" esprisi de hem dönemsel gerçekliğe hem de mizaha göz kırpıyor.